Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede men lem yusalli aleyhi min halkik. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adedel cibali vel rimali vel hasa. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adedeş şeceri ve evrakiha vel mederi ve efkaliha. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede kulli senetin ve ma tahluku fiha ve ma yemutu fiha. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma tahluku külle yevmin ve ma yemutu fihi ila yevmil kıyame. Allahümme ve salli ala seyyidina Muhammedin adede sahabil cariye ma beynes semai vel ardı ve ma temturu minel miyah. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adeder riyah el musahharat fi meşarikil ardı ve megaribiha ve cevfiha ve kıbletiha. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede nucumis sema ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma halakte fi biharike minel haytan ve devab vel miyah vel rimal ve gayri zalik. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adeden nebati vel hasa ve salli ala seyyidina Muhammedin adeden neml ve salli ala seyyidina Muhammedin adedel miyahil adve ve salli ala seyyidina Muhammedin adedel miyahil milha ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ni'metik ala cemii halkik. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kādî İyâz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifil Hukukil Mustafa, Şifâ-i Şerîf adıyla Türkçemize çevrilen ve asırlardır okunan meşhur eserinden bu programımızda okumalar yapıyoruz. Birkaç haftadır devam eden ve birkaç hafta daha devam edecek olan bu bölümlerde Allah Resulü sevgili Peygamberimizin en büyük mucizesi olarak Kur'ân-ı Kerim'le ilgili Kadı İyaz'ın tespitleri var. Bugün de yine bu manada bir farklı başlık olarak buyuruyor ki Kādî İyâz, Kur'ân-ı Kerîm'in dünya durdukça durması. Elbette ki bu da büyük bir mucize. Kur'ân-ı Kerim'in en önemli mucizelerinden biri de Allah Teala'nın onu korumayı üstlenmesi sebebiyle dünya durdukça o yüce kelamında var olmasıdır. Bu garantiyi Cenab-ı Hak İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Elbette Kur'an'ı biz indirdik, elbette onu biz koruyacağız ayetiyle vermiş. Bunu şöyle de ifade buyurmuştur. وَلَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ تَنْزِيلٌ مِنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ. Kur'an'a hiçbir yönden bir noksanlık erişmez. O her işi yerli yerince yapan, her türlü övgüye layık olan Allah tarafından indirilmiştir. Diğer peygamberlerin mucizeleri kendileriyle birlikte sona ermiş, o mucizelerin geriye sadece haberi kalmıştır. Mesela Hz. Musa'nın asası ile Hz. Salih'in devesinin bugün sadece kıssası bilinmektedir. Kendileriyle ilgili bugün görebildiğimiz bir olay yoktur. Ama Kur'an-ı Kerim 1400 küsur sene önce indirilmiş ve bugün de o terü tazeliğiyle hiçbir harfi değişmeden, kendisine herhangi bir kul kelamı katılmadan yine de bugün bütün insanlığa mucize olduğunu gösteren ilahi bir kitap. Yüce Kur'ansa ilk nazil olduğu günden bugüne kadar asırlar geçmiş olmasına rağmen apaçık ayetleri ve parıldayan manalarıyla değişmeden gelmiştir. Bugün bile Kur'an-ı Kerim'in delillerine kimse karşı koyamamakta, onun benzerini getirmeye kimse cesaret edememektedir. Halbuki yüzyıllar boyunca her asırda üstün edipler, güçlü dilciler, söz ustaları, yetenekli bilginler çıkmış. Bunların içinde de nice inkarcı ve İslam karşıtları ola gelmiştir. Bunlardan Kur'an'a karşı çıkıp da nakledilmeye değer bir şey söyleyen, Kur'an'ın bir benzerini yazmak maksadıyla iki kelime ortaya koyabilen biri de görülmemiştir. Kur'an-ı Kerim'e cephe alan hiç kimse haklı bir itirazda bulunamamış, bu konuda kendisini zorlayanlar bir sonuç da elde edememiştir. Kur'an-ı Kerim'e karşı çıkanların kendilerini kendi elleriyle çaresizliğe ilettikleri, sonunda da bu işten vazgeçtikleri hep söylene gelmiştir. Yeni bir başlık yine Kur'an'ın mucize oluşu ile ilgili.
Bu yüce kelamı yani Kur'an'ı okuyanın asla usanmaması. İlk devirlerin ünlü alimleriyle onların izinden giden daha sonraki alimlerden birçoğu Kur'an-ı Kerim'in icazının yani mucize oluşunun çeşitli şekillerinden başlıca 7 şeklinden şöyle söz etmişlerdir. 1. O hep tazedir. Kur'an'ı okuyan usanmaz. Dinleyen de bıkmaz. Ne kadar çok okunsa ilk defa okunuyormuş gibi insana, okuyana bir haz verir. Tilavet ettikçe insanın ona muhabbeti daha da artar. Tazeliği ve parlaklığı hiç azalmaz. Kur'an-ı Kerim dışındaki sözler ne kadar güzel ve edebi bakımdan ne kadar mükemmel olursa olsun tekrarlandığı zaman insan sıkılır ve usanır. Yüce kitabımızsa tenhada okunduğu zaman ruha lezzet, sıkıntılı zamanlarda okunduğunda gönle ferahlık verir. Diğer kitaplarda ise böyle bir özellik yoktur. Onları yazanlar kitaplarına ilgi uyandırabilmek için çeşitli nağme ve makamlarla okunma usulleri icat etmiştir. İşte bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i şöyle anlatmıştır. O, yani Kur'an-ı Kerim, çok okunmaktan dolayı eskimez. Verdiği ibretler bitmez. Olağanüstü güzellikleri tükenmez. O, doğru ile yanlışı ayırandır. Boş bir söz değildir. Alimler ona doymaz. Ona gönül verenler doğruyu bırakıp arzularının peşine düşmez. O, başka sözlere ve dillere benzemediği için onlara karışmaz. O, yani Kur'an-ı Kerim, ayetlerini dinledikleri zaman cinlerin biz harikulade bir Kur'an dinledik. O doğru yola iletiyor demekten kendilerini alamadıkları ilahi bir kitaptır. Kur'an ilim ve irfan kaynağıdır. Kur'an'ın mucize oluşunun delillerinden biri de genellikle Arapların, özellikle de peygamber olmadan önce Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bilemediği, ilgilenmediği çeşitli ilim ve irfanı ihtiva etmesidir. Kur'an-ı Kerim'in ihtiva ettiği bilgileri öteki milletlerin alimleri bilmediği gibi kitaplarında da onlardan söz edilmemiştir. Kur'an-ı Kerim'de din ilminin esasları ortaya konmuş, akli delillerin nasıl ileri sürüleceği, hasımların bu delillere nasıl ikna edileceği öğretilmiş, sapık inanç sahiplerinin güçlü tartışma usulleriyle açık, kolay anlaşılır, özlü delillerle nasıl yola getirileceği de gösterilmiştir.
Bilgi ve üstün zekalarıyla tanınan nice kimseler, Kur'ân-ı Kerîm'in öne sürdüğü deliller gibi delil getirmeyi çok istedilerse de bunu asla başaramamışlardır. İşte Kur'ân-ı Kerîm'in öne sürdüğü akli delillerden birkaçı. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Gökleri ve yeri yaratan onlar gibisini bir daha yaratamaz mı? Yasin suresi. Kul yuhyihellezî enşâhâ evvele merra. Sen ey Habibim de ki ilk defasında onu kim yarattıysa o diriltecek. Evet, ilk defa yaratan tekrar diriltecek. Peygamber Efendimizin haber verdiği şu olay, Cenab-ı Hakk'ın insanı nasıl dirilteceğinin bir misalidir. Vaktiyle hayatında hiç iyilik yapmamış bir adam, Allah beni hesaba çekerse en ağır cezayı verir diye düşünmüş ve çocuklarını başına toplayıp öldüğü zaman cesedini yakmalarını, külünü rüzgarlı bir günde savurmalarını vasiyet etmiş. Çocukları da dediklerini aynen yapmıştı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin anlattığı tarihi bir hikaye. Allah Teala yeryüzüne o adama ait senin üzerinde ne varsa hepsini bir araya getir diye emretmiş. Yeryüzü bu emri derhal yerine getirince Allah Teala da o adama yeniden can vermiş ve cesedini yakıp külünü savurmalarını neden istediğini sormuştu. Adam, senin azabından korktuğum için öyle yaptım ya Rabbi deyince Cenab-ı Hak da onu azabından korktuğu için bağışlamıştı. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهِ لَفَسَدَتَا. Yine Kur'an-ı Kerim'in insanoğluna sunduğu akli delillerden biri de bu ayet-i kerime, göklerde ve yerde Allah'tan başka bir ilahlar olsaydı şüphesiz ikisinin de düzeni bozulurdu. Yani ikinci bir ilah olsaydı yerin düzeni de bozulurdu, göklerin düzeni de bozulurdu. Kur'an-ı Kerim bunlardan başka mucize mahiyetinde olmak üzere peygamberlerin ve gönderildikleri ümmetlerin hallerini, haberlerini, siyerlerini ihtiva ettiği gibi çeşitli öğütler, hikmetli sözler, ahiretten haberler, en güzel edep ve ahlak örnekleri de vermektedir. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Ma ferratna fil kitab min şey.
Biz bu kitapta, bu Kur'an'da hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Yine وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ ف۪ي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Doğrusu biz bu Kur'an'da insanlara her türlü misali vermiş bulunuyoruz. Ve yine وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. Biz sana her şeyi açıklamak, doğru yolu göstermek, rahmet kaynağı olmak, Müslümanlara da müjde vermek üzere bu kitabı indirdik. Kur'an'ın mükemmelliği. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala bu Kur'an'ı iyiyi emreden, kötüyü yasaklayan bir kitap, üzerinde yürünen bir yol, dillerde dolaşan bir örnek olarak indirmiştir. O Kur'an'da sizinle ilgili bilgiler, sizden öncekilere dair haberler, sizden sonra geleceklere ve kendi aranızda uygulamak üzere size gerekli olan hükümler vardır. Çok okumak onu eskitmez. Onun ilginç yönleri bitip tükenmez. O gerçektir. Bir oyun eğlence değildir. Kur'an'a dayanarak konuşan doğru söyler. Ona dayanarak hüküm veren adaletle hükmeder. Kur'an'ı esas alarak tartışan galip gelir. Ona dayanarak taksim yapan adil olur. Onun buyruklarına göre yaşayan çok sevap kazanır. Ona yapışan Allah'ın dosdoğru yoluna varır. Hidayeti ondan başka yerde arayanı da Allah saptırır. Kur'an'dan başkasıyla hükmedeni Allah perişan eder. Kur'an hikmet dolu bir zikirdir. Apaçık bir nurdur. Dosdoğru yoldur. Kendisine yapışanı cehennemden kurtaran, muradına erdiren ilahi bir güvencedir. Her türlü hastalık için en faydalı şifa kaynağıdır. Kendisine sıkıca yapışan için bir koruma, tabi olan için bir kurtuluştur. Kendisinde tutarsızlık yok ki düzelsin. Hak yoldan ayrılmaz ki uyarılsın. İlginç yönleri tükenmez, çok okumakla güzelliği eskimez ve lezzeti tükenmez. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın rivayet ettiği manası buna benzer bir hadiste Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an'da bir çelişki yoktur. Güzelliği eskimez.
Lezzeti tükenmez. Sizden önce yaşayanların, sizden sonra gelecek olanların haberi hepsi bu Kur'an'dadır. Ve gözleri, kulakları, gönülleri açan bir kitaptır Kur'an. Bir hadis-i kutsi'de Allah Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmuştur. Ey Resulüm! Ben sana Tevrat'a benzeyen yeni bir kitap gönderiyorum. Sen onunla kör gözleri, sağır kulakları, kapalı gönülleri açarsın. İlmin kaynakları, hikmetin bilgileri ve kalpleri diriltip canlandıran şey sana indirdiğimiz bu kitaptadır. Tabi'in alimlerinden Kâbul Ahbar şöyle demiştir. Kur'an-ı Kerim'e sıkıca yapışınız. Zira o akılların kavramadığını ona kavratan, hikmetin ortaya çıkmasını sağlayandır. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuş. İnne hâzel Kur'an yakussu alâ beni İsrail ekserellezî hum fihi yahtelefun. Şüphesiz bu Kur'an İsrailoğullarına üzerinde anlaşmazlığa düştükleri pek çok şeyi anlatmaktadır. Ve hâzâ beyanun linnâs ve hüden ve mev'izatan lil muttakîn. İşte bu Kur'an var ya, bu Kur'an bütün insanlar için bir açıklama, müttakiler için de bir hidayet rehberi ve bir öğüttür. Önce indirilen ilahi kitapların hacmi Kur'an-ı Kerim'e göre daha geniş olduğu halde Kur'an az sözle çok manayı, birkaç misli muhtevayı ortaya koymaktadır. Kur'an'ın her şeyi açıkça anlatması. Kur'an'ın mucize olduğunu gösteren hususlardan biri de şudur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bir hükmü sağlam ve edebi ifadelerle özlü bir şekilde ortaya koyar. Emir verirken, bir şeyi yasaklarken, vaat ederken, korkuturken de bu edebi ifadeleri kullanır. Kur'an'ın manasını düşünerek okuyan kimse, okuduğu ayet ve surede Cenab-ı Hakk'ın kendisinden neyi istediğini hemen anlar. Mesela ana babaya itaatı emreden, onlara öf bile deme ayetini okuyan kimse, anne ile babaya öf denmeyeceğinden başka onlara hiçbir şekilde saygısızlık edilmeyeceğini de anlayıverir. Kevser suresindeki sen de Rabbin için namaz kıl, kurban kes emrini okuyan kimse de hem bayram namazı kılmak hem de kurban kesmek zorunda olduğunu hemen anlayıverir. İfadeler bu kadar açık ve nettir. Ve yine Kur'an'ın ifadesinin şiiri andırması. Kur'an-ı Kerim'in mucize olduğunu gösteren yönlerinden biri de Allah Teala'nın onu nesirden çok şiiri andıran fakat daha önce bir benzeri görülmeyen bir ifadeyle indirmesidir. Çünkü şiir ruhlara daha çok tesir eder. Daha kolay ezberlenir. Kulağa daha hoş gelir. Daha kolay kavranır. Bunun için de insanlar şiire daha fazla meyleder. Gönül ondan daha çok hoşlanır. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve ezberlemek isteyenlere Cenab-ı Hakk'ın bunu kolaylaştırması onun mucizevi yönlerinden biridir. Allah Teala bunu andolsun biz Kur'an'ı düşünüp öğüt almak için kolaylaştırdık ayetiyle ifade buyurmuştur. Diğer ümmetler çok uzun ömürlü oldukları, uzun yıllar yeryüzünde kaldıkları halde çok sayıda insan şöyle dursun, içlerinden bir tek kişi bile mukaddes kitaplarını ezberleyemezdi. Kur'an-ı Kerim'i ise çocuklar çok kısa bir sürede ezberleyebildiler. Ve her bölümün birbiriyle uyumu. Kur'an-ı Kerim'in mucize olduğunu gösteren özelliklerinden biri de şudur. Çeşitli bölümleri şekil ve mana bakımından birbirine benzer. Bunlar birbiriyle de tam bir uyum içindedir. Çeşitli kıssaları aynı kıssadan söz ediyormuş gibi akıcı bir dille anlatır. Değişik manaları ele alırken bile bir konudan ötekine tatlı bir şekilde geçiverir. Bir surenin içinde emir, nehi, haber, soru, teşvik, tehdit, peygamberliğin ispatı, Cenab-ı Hakk'ın birliği, tekliği, ibadete teşvik, günahlardan sakındırma gibi konuları herhangi bir karışıklığa, dengesizliğe meydan vermeden bu yüce kitap ifade eder. Halbuki edebi bir metinde böyle çeşitli konular ele alındığı zaman sözün gücü zayıflar, akıcılığı kaybolur, parlaklığı azalır ve sıkıcı bir hale gelir. Mesela Saat, andolsun şanlı, şerefli, öğüt dolu Kur'an'ı diye başlayan Sad suresinin baş tarafını inceleyelim. Burada kafirlerin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme karşı tavırları ele alınmış. Onlara kendilerinden önce nice nesillerin helak edildiği hatırlatılarak tehdit edilmiş. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi nasıl yalanladıkları, onun peygamberliğine hayret ettikleri zikredilmiş.
ileri gelenlerinin inkarda nasıl birleştiklerinden söz edilmiş, sözlerinden onu nasıl kıskandıkları, kendilerinin ne kadar da aciz ve değersiz oldukları, dünyada yenilgiye uğrayarak, ahirette de acıklı azaba tatarak perişan olacakları, kendilerinden önceki milletlerin peygamberlerini nasıl yalanladıkları ve o yalancıların da Allah Teala tarafından nasıl helak edildiği, kendilerinin de ötekilerin başına gelen cezaya çarptırılacağı bildirilmiş, Resul-i Ekrem'e de onların eziyetlerine sabretmesi tavsiye edilmiş ve yukarıda geçen misallerle teselli edilmiştir. Bunun ardından Hazreti Davud'un ve diğer peygamberlerin kıssalarını zikreden Cenab-ı Hak bütün bunları en veciz ifadelerle mükemmel bir ahenkle yapmıştır. Bunların hepsi de bir surenin içerisinde böyle bir akarsu gibi hepsi birbiriyle uyumlu, insicamlı olarak akıp gitmektedir. Az sözle çok mana ifade etmesi. Az sözle çok mana ifade etmek de yine Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinden biridir. Önde gelen alimlerimizin Kur'an-ı Kerim'in icazına dair zikrettiği konuların çoğu edebiyatla ilgili olduğu için biz onları burada Kur'an'ın icazı başlığı altında almayı uygun görmedik. Onları Kur'an'ın icazı konusunda ayrı bir başlık olarak değil, belagatın çeşitleri olarak zikretmek daha uygun olur. Alimlerin görüşleri diye yukarıda zikrettiğimiz şeylerin çoğu Kur'an-ı Kerim'in icazı değil, onun özellikleri ve üstünlükleri sayılır. Kur'an-ı Kerim'in gerçek icazı yani mucize oluşu bu bölümün en başında zikrettiğimiz ilk dört konudur. İcaz konusunda bunlar esas alınmalıdır. Bu dört konu bu bölümün başında Kur'an'ın mucize oluşu yani İcazül Kur'an ana başlığı altında zikredilen şu konulardır. 1. Kur'an-ı Kerim'in eşsiz telif tarzı, kelimelerinin muntazam dizilişi, fesahatı, sözü kısa ve özlü olarak söyleyiş şekilleri, Arap edebiyatçılarını aciz bırakan belagatı. 2. Kur'an-ı Kerim'in insanı hayrete düşüren metni ve değişik üslubu. 3. Kur'an-ı Kerim'in verdiği geleceğe yönelik haberler ve 4. Kur'an-ı Kerim'in geçmiş milletlere dair verdiği haberler. İşte bu dört esas Kur'an-ı Kerim'in gerçek mucize oluşunu bizlere ispat etmektedir. Ondan sonra zikrettiğimiz dört konu ise Kur'an-ı Kerim'in özellikleri, bitip tükenmeyen olağanüstü halleridir. Daha sonra zikredilen dört konu da şunlardır. Kur'an-ı Kerim'in kafirlere meydan okuması, 2. Kur'an'ın duyanları şaşırtıp gönülleri etkilemesi. 3. Kur'ân-ı Kerîm'in dünya durdukça durması ve 4. Kur'an'ı okuyanın usanmaması. İşleri kolaylaştıran, en hayırlı olana ileten Allah Teala'dır. Aziz dinleyenlerim, gerçekten Kādî İyâz rahmetullahi aleyh Kur'ân-ı Kerîm'in gerek icazı, gerekse Kur'ân-ı Kerîm'in özellikleri konusunda çok uzun bir bahis ayırmış kitabında. Bizler de gerçekten bu tevcihler, bu hatırlatmalar muvacehesinde yüce kelamı icazıyla, belagatıyla, fesahatıyla adeta gönüllerimize indirmeye, sonra onu hayatımızın ölçüsü olarak telakki edip bir Kur'an Müslümanı olmaya, bir sünnet Müslümanı olmaya gayret etmeliyiz. Yüce Rabbimizin lütfuyla ve keremiyle.